Merhaba arkadaşlar, Seher'in Çeşitli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle beraber karnıyarık, ama bu karnıyarıkların iki tanesinin başını aldım. İkisinin de başını almadım. İkisinin de farkını size göstermek için böyle yaptım. Ve güveçte porsiyonluk kadayıf yapacağız. Öncelikle şerbetimizi yapalım. üç su bardağı iki yüz milimlik su bardağı şeker ve dört su bardağı şek-, e, su koyacağım. İlk önce şerbetimizi yapmakla başlayalım. üç su bardağı şekerimizin üstüne dört su bardağı suyumuzu koyuyoruz. Ve ocağımızın altını yakıp tenceremizi üstüne koyacağız. Yağımız kızarken biz de karnıyarığımızın içini hazırlayalım. Bir iri baş soğanımız var. Şimdi arkadaşlar zaten karnıyarığımız kızaracağı için ben soğanın içine yağ katmıyorum. Yarım su bardağı suyumuzu koyuyorum ve soğanlarımızın bu suda haşlanmasını bekliyorum. Çünkü zaten patlıcanımız kızaracak ve yağ çekecek. O yüzden ben soğanları ilk etapta suyla haşlıyorum. Ondan sonra kıymasını koyacağım. Yağımız kızdı. Patlıcanlarımız büyük boy aldım özellikle. Patlıcanlarımızı yağımızın içine koyup iki yüz gram kıymamız var. iki yüz gram kıymamızı da soğanlarımız öldü.
Yani illaki soğanları kavurmak için yağ koymanıza gerek yok. Özellikle böyle kızartmalı ürünlerde. Şimdi tuzumuzu atacağız. Tuzumuzu atacağız ki hem soğanlarımız susak susak olmasın, hem de kıymayla soğanın lezzeti birbirine geçsin. Şerbetimiz kaynadı. Şerbetimize çeyrek limonumuzu sıkıyoruz ve içine atıyoruz. Altını kısıp ağır ateşte bir beş altı dakika daha kaynamasına müsaade ediyoruz. Bu arada patlıcanlarımız kızarıyor, kıymamız kavruluyor. Kavrulan soğan ve kıymalarımızın içine dolu dolu bir tatlı kaşığı salçamız var. Salçamızın kokusu gidene kadar kavurmaya devam ediyoruz. Ve kokusu çıkan salçamızın üstüne domates, biber çekilmiş. Daha doğrusu çekil, yani siz çekebilirsiniz. Ben e, yazdan kullandığım konservelerimi kullanıyorum. Ve bir tatlı kaşığı karabiber atıyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber atıyorum. Ocağın altını kapatmadan maydanozunu ilave ediyorum. Ve şöyle bir karıştırıp kavurma işlemine son veriyorum. Ocağın altını kapatıyorum. Patlıcanlarımız kızardı. Ay. Arada böyle kazalar da olmuyor değil.
Evet arkadaşlar, burada iki yüz gram tel kadayıfım var. Benim tel kadayıflarım birazcık kurudu ama sorun değil. Şöyle hafif hafif üzerlerine birazcık su serpip tekrardan tazeleştirebilirim. Geçen seferki kadayıf tarifim gibi çok fazla koparmadan ama çok da böyle uzun uzun bırakmadan tiftikliyorum. Önceden eritmiş olduğum yağla güveçlerimi şu şekilde yağlıyorum. Görüyor musunuz? Ve güveçlerimi ilk önce şu şekil yerleştirip ve güvecimin bir boy küçük başka bir güveçle güvecime iyice bastırıyorum. Arasına fındığı serpiştiriyorum ve tekrar üstüne kadayıfımı yerleştiriyorum.
Şimdi bunları güveçte tabii ki tepsi gibi ters çeviremeyeceğimiz için üstüne fırça yardımıyla, çok fazla değil, dört beş fırça darbesi yeter ve sıkıştırıyorum. Bu güveçle demiştim, hani bir küçük demiştim ama bu birazcık dar geldi. Güvecin içine sığabilecek bir e, kasede olur. Evet arkadaşlar. Şimdi bütün güveçlerimi ben bu şekilde dolduracağım. Şimdi iki tanesini doldurdum. İkisinin de altına pekmez koyacağım. Mutfakta şef biziz. Tekrardan bu seferki pekmezli olacak. Altı pekmezli. Yine fındığını ve yine kadayıfını. Yağını ve yine sıkıştıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi iyice sıkıştırıyoruz. Tamamen şu şekle gelmesi lazım.
İyice yerleştirmemiz lazım. Şerbeti verdiğimiz zaman da çünkü şişeceği için iyice sıkışması gerek. Belki videolarım uzun uzun geliyor, sıkı, sıkılıyorsunuzdur ama telefondan çektiğim için ve daha güzel size anlatabilmek için böyle göstermek zorunda kalıyorum. Şu şekilde dümdüz olacak. Evet, toplamda üç büyük, bir küçük. Biz dört kişilik bir aileyiz ama ben tatlı yemediğim için problem yok. üç büyük, bir küçük güveçte kadayıflarımız hazır. Şimdi yüz seksen yüz doksan derecede üstü kızarana kadar, mümkünse ki ben öyle yapacağım, altına bir bir bakacağız. Eğer ki altı da kızardıysa, ki pekmezlilerden hariciniz diyorum, altı kızardıysa, üstü de kızardıysa kadayıfımız pişmiştir, şerbetlenmeye hazırdır. Kadayıflarımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Buz gibi olmasına gerek yok ama serçe parmağınızı böyle batırdığınızda da serçe parmağınızı ısırmayacak. Yani yakmayacak benim deyimimle. Şimdi görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, e, güveçte kadayıflarımızı bir tepsiye koyuyorum. yüz seksen yüz doksan derece fırında fansız alt üst ayarda fırına orta katın bir altına koyuyorum. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımı kızarttım ve patlıcanlarımla beraber ben biber de kızarttım üstüne süs olsun diye. Şimdi patlıcanlarımın fazla yağından kurtulmak için size bir bilgi vereceğim. Patlıcanlarımı süzgece aldım. Biberlerimi de aldım. Ve üstüne fokur fokur kaynayan sıcak suyu Döktüm ve patlıcanlarımı fazla yağından kurtardım. Arkadaşlarım, şimdi bir temiz yağ, e, havlu kağıt alıyoruz ve patlıcanlarımızı narin bir şekilde ne kadar kaynar sudan geçirsek de şu şekilde yağını alıyoruz. Çünkü patlıcan sünger gibi yağ çektiği için fazla yağından kurtulmaya çalışıyoruz. Bir bebek pışpışlar gibi. Şimdi karnıyarığımızın karnını yardık. Şöyle yapayım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle yapayım. Usturuplu bir şekilde. Hem bu sayede fazla yağ almamış oluyoruz. Hem de karnıyarığımız son derece hafif oluyor. Ben bu sıcak su işlemini kızartmalarda da yapıyorum. Genelde pek kızartma yapmam ama arada bir canımız çekiyor. Patates hariç bütün kızartmalarda aynı işlemi yapıyorum. Şimdi geldik doldurma aşamasına. Şu şekilde. Özellikle zaten patlıcanlarımı büyük aldığımı söylemiştim. Kıymamızda yağ yok. Patlıcanımızın yağını sıcak suyla akıttık ve kağıt peçeteyle yağını aldık.
Şimdi iki patlıcanımı kafa kısmını koparmıştım. İkisinin ko- koparmamıştım. Aradaki şimdi farkı size göstereceğim. Kafa kısmı kopan patlıcanlar yararken ve doldururken çok nazik olmak lazım. Yoksa baş kısmından patlıcan ikiye ayrılıyor. Ama kafa kısmını koparmadığımız patlıcanları doldururken öyle bir riskimiz olmuyor. Görüyor musunuz? İstediğiniz kadar doldurun ama patlıcanımız tamamen kafa kısmı olduğu için kendini tutuyor. Bir tatlı kaşığı domates salçasını bir kaseme koydum ve suyla onu açıyorum. Ve yine kızartılmış ve yağ alınmış biberlerimi patlıcanlarımın üzerine dizip salçalı suyumu patlıcanların üzerine gelmeden döküyorum. İsterseniz ağzını kapatıp ocak üstünde, isterseniz de fırında pişirebilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Ve burada kıymam, şöyle göstereyim size. Kıymam kaldı. Tabii ki ben bununla börek yapacağım. Onu da o şekilde değerlendireceğim. Şimdi ben bunu fırına atacağım. Evet arkadaşlar, tatlılarımız fırından çıktı. İlk sıcağı çıkan tatlılarımızın üzerine şerbetlerimizi gezdiriyoruz.
Ve şerbetini çekmesini bekleyeceğiz. Ve yemeğimizi yüz seksen derecelik fırına fırının orta katına koyuyoruz. Evet arkadaşlarım, tatlılarımız şerbetlerini çekti. Ortalarına Antep fıstığı koyup ve şöyle yine fındıkla süslüyorum.
Ve tatlılarımız servise hazır. Ama şimdi tabii şey yapamıyorum Ramazan dolayısıyla. Ama size şöyle kıvamını gösterebilirim. Görüyor musunuz? Ne çok çıtır, ne çok yumuşak. Gayet keyifle yiyebileceğiniz mükemmel porsiyonluk güveçte tel kadayıflarımız hazır. Ve karnıyarıklarımız da pişti. Şöyle göstereyim. Yiyimi son derece rahat, neredeyse hiç yağ olmayan karnıyarığımız. Mükemmel bir şekilde insanı baymayan karnıyarığımız ve güveçte kadayıfımız hazır. Yiyenlere şifa olsun. Allah oruçlarınızı kabul etsin. Lütfen abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Yorum yapmanızı rica ediyorum. Yorumunuzu lütfen benden esirgemeyin. Yiyenlere şifa olsun. Afiyet olsun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.